Kanka bizim bir iş bulmamız gerekiyor. Harbi. 18 yaşındayız ama. E doğru tabi. O zaman gidelim. Gel. Aha. İki işçi arıyoruz. Lütfen gelin. İki işçi mi? Gel buraya. Koş koş. Hiç kimse almadan. Ben de geleceğim. Ben de. Allah. <laughs> O kapıyı kapat. Heh. İşte gelemez. Ben de geleceğim. Ben de gel. Buyurun. Buyurun efendim. Sen ben işe alalım. Teşekkür ederiz. Biz de onun için gelmiştik. Harbi. Kaç yaşındaydınız? 18. Sen? Ben de 18. Ya parmağını niye ağzıma sokuyorsun? Yo ben tadına baktım. Tövbe tövbe. Sizi dördüncü kata alalım. Dördüncü kat. Orası neresi? Orada burası gördüğünüz gibi çay fabrikası. Evet. Senin de demin önce elinde çay vardı da onu yere düşürdün. İnsan elinde çay içer mi be? İçer, niye içmesin? Neyse. Hadi iyi işler size. Ne yapacağınız orada zaten yazıyor. İyi. Gel. Lay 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 Allah. Ay, ayağım bir şey kokuyor. Ne kokuyor? Boş ver. Rakun kokuyor. Iy. Neyse ben üst kata geçiyorum o zaman. Ya da bir dakika, şuradaki oda ne? Ya bu haksızlık. Haksızlık oğlum. Size iyi iş geldi, bana kötü iş geldi. Oğlum ne kötü işin, güzel işte. Çay fabrikası. Lan sabahtan beri katları okuyorum ya, yeter. Sen üçüncü kattaki. Bak sinir etme beni. Gidip çalış hadi. Tipsiz. Ben sana gününü göstereceğim. O benim işim olacak. Aha kesinlikle kesinlikle. Alırsın alırsın. Değil mi Pumpkin? Evet olur ya. O zaman ben bir şuraya göz atacağım. Üçüncü kat burası mı oluyor? Yok kardeşim, burası beşinci kat. Salak mısın nesin ya? Aha. Lan sen kimsin oğlum?
Ben James. Sen niye işte kulaklık takıyorsun? He? Niye takamaz mıyım abi? Gerekli. He. Bana böyle beni kandırabileceğini mi düşündün ha? Çıkar lan o kulaklığı. Burada ne gürültülüymüş, kulaklarım ağrıdı. Neyse çıkar onu hemen. Ya niye? Seni bak patron şikayet ederim. Müzik dinliyorsun, işini yapmıyorsun. Oğlum bu kulaklık burada sağır olmamak için. Ne? Ya sen bu kulaklığı falan yok. Çıksana şuradan. Tamam abi çıkıyorum, kızma. Ve sen ne iş yapıyorsun? Ben buradaki voltları ölçülüyorum. Yoksa fabrika yanar. He. Tamam sen işine devam et, biz yukarı çıkalım. Tamam tamam. Bu salak mıdır nedir bunlar ya? Yeni gelmiş ama bayağı mal. Ne dediğini duydun mu? Hayır. He, oğlum ben anladım buraya nasıl bir şey olduğunu. Ne? Bak sen şimdi ne yapacaksın Selim? Sen çayların üretim tarihine falan bakacaksın işte. Yani kontrol edeceksin. Bana vereceksin. Ben de onları yıkayacağım paketlerini. Sonra da şuradaki sepeti koyup diğer adama vereceğiz. Evet, ayağım koptu ama yine de yapabilirim. <laughs> Burada tamamen burada 7 tane paket var. 7 mi? 8 lan orada. He, yanlış hesaplamışım, pardon. İyi tamam. Şimdi ne yapacağız? Makineyi aç. Nasıl? Bak oradaki yeri görüyor musun? Evet. Onu yukarı çek. Tamam çekiyorum. Yallah. Çalıştı makine. Tamam bro, şimdi bunları koyacağız. Tamam ben de çalıştırıyorum. Ama senin işin yine de iyi. Nasıl yani? Sen sadece paketleri alıp yıkıyorsun. Ben yıkamıyorum ki, robot yıkıyor. Ne? Evet. Ben bunu ittiremiyorum ki doğru düzgün. Neyse. Bu neden çalışmıyor? Bunda. Hadi başlıyoruz işe. Düşündüğümden daha güzel. Benim de ha. Tamam bu bir. Tamam. Bu güzel. Tamam bu da güzel. Aynı. Bunların hepsi aynı. Sadece kontrol edeceğim. Doğru. Tamam. Buraya koyayım bunu. Bir tane. Birincisini. Burada eğilerek yapmak gerekiyor. Aynen böyle daha kolay. Bunu şöyle. Heh.
Bunu buraya, şunu da şuraya koyarsak. Da onlar ıslamadı ki kanka. Ha, doğru. Neyse. Ben bu şeyi sevdim he. Güzelmiş. Tamam, şimdi adamlara vereceğiz. Tam ben ittiriyor mu şunu? Tam dikkatli indir ha. Bu gitmiyor. Gidiyor gidiyor. Gitmiyor. Gidiyor. Tamam, böyle güzel. Abicim sana bir yardım et. Tamam abi, yardım ederim be. Şöyle. Ben sen makine açmamışsın da. Ha, pardon. Şunu açayım. Yallah. Bu neden diğer tarafa gidiyor? Bilmem. Neyse. Tamam, şimdi gidiyor. Yani geliyor bana. İşte bu. Kadın sen de açsana. Ben kadın mıyım ya? Her neyse. Aa, yeter. Seni gel öldüreceğim. Lan benim makine bozuldu. Allah. Lan. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Allah. Bismillah. Lan. Lan. Lan o aşağı düşüyor. Ney? Üf, işi de ne? Hayır ya. Olamaz. <laughs> İş bulamadım ki, bir de bedava. Her neyse. Gelin lan buraya. Aa!
Ses ne lan? Baygınlık geçirdim herhalde. Gel lan buraya. Ha. Ha. Ha, ne yapıyorsun lan? Ben işimi yapıyorum. Ya sen Melon değil misin? Melon orada. Sakın ismimi söylemesene. Neden? Beni öldürmeye çalışıyor. Seni mi öldürecek? Öyle bir şey yapmayacağım. Vah! Ay yapma. Vah! Vah! Seni salak budala. Ha. Ha. Hayır hayır, sakın olmasın o. Ne? Hayır hayır. Aa! Aa! Yardım edin. Yardım edin lan. Aa, yardım edin. Yardım edin. Aa! Tamam, sakinleş, hallediyoruz. Kanka şunu atabilir miyim? At. Aa! Kolum. Kolum. Allah lan. Kanka kaç buradan. Allah lan, ıslanıyorum. Kanka yukarı aşağı doğru gidelim. Ha, her neyse. Şunun voltuna bakayım. Bakalım. Oha, bunun voltu 200. Şunu azaltalım. He. Tamam, şununkisi kaç? Bakalım. 100, tamam, bu güzel. Tamam, şuna bakalım. O ne lan? Burada bir şey yazmıyor. Tamam, ben mi gidip bakayım ya? Belki bozulmuştur ama buna birazcık fazla duman ötmüyor mu? Neyse bakayım. Garip lan. Lan kabloya ne oldu? Lan bana değmeye çalışıyorsun ki. Lan saçlarım niye kıvılcım oldu? Lan aa, hayır hayır hayır. Patron bir şeyler oluyor. Harbi. Aa, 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 Pumpkin kaç. Tamam. Yallah. Aa, neyse. Aa. Neler oluyor yukarıda? Neler oluyor burada? Her neyse. Aa! Kanka her alevlendi. Lan ne oluyor? Kanka demir birazcık sıcak olmadı mı? Doğru diyorum. Yanıyorum lan. Allah lan. Kanka buradan kaçmalıyız. Nasıl? Allah. Ah, açın lan kapıyı. Gardiyan. Aa! Evet yanmıyoruz hala. Kanka silah buldum. Yani. Patla. Kırıl. Ya yeter. Aa. Koş. Silah bırak da sen suçlu sanmasınlar. Ya doğru diyorsun. Beni gizle. Koş. Kaç kaç.
Melon. Melon, seni öldüreceğim.